Merhabalar, ben Ulaş Ata, uluslararası lisanslı ticari gayrimenkul ve uluslararası lisanslı lüks konut uzmanıyım. Bugün sizinle Kalamış'ta bulunan muhteşem portföyümüzü dolaşacağız. Muhteşem İstanbul Boğazı manzarasına sahip olan bu mülkümüz aslında Prens Adaları'nı ve özellikle de Kalamış Marina'yı çok yakından görüyor. Çok keyif alacağınız bir manzaraya sahip. 2019 yılı yapımı, iskana alınmış kat mülkiyetli 4+1 bir daire burası ve 240 metrekare brüt alana sahip. İsterseniz gelin birlikte bu muhteşem mülkü dolaşalım. Şimdi bu bahsettiğim muhteşem manzarayı size Türkiye'nin en iyi drone pilotlarından sevgili Erkin'in gözünden izleteceğiz. Siz bu muhteşem manzarayı uzaktan uçarak izlerken ve bu keyifli müzik eşliğinde izlerken ben de kahvemden bir yudum alayım. Eğer mülk hoşunuza giderse ve ilgilenmek isterseniz bana bir telefon açmanız yeterli.
Yok başka yerin lütfu ne yazda ne de kışta. Yok başka yerin lütfu ne yazda ne de kışta. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'ta, ah Kalamış'ta. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'ta, ah Kalamış'ta. Yok zerre teselli ne gülüşte ne bakışta. Yok zerre teselli ne gülüşte ne bakışta. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'ta, ah Kalamış'ta. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'ta, ah Kalamış'ta.